Selam savaşçılar, hepiniz yepyeni bir pubg Mobile'e hoş geldiniz dostlarım, seyfaletiniz. Arkadaşlar bugün ekran ve başta görmüş olduğunuz gibi oyunumuz yepyeni bir premium sandık geldi ve bu premium sandıklardan biz uzun zamandır biriktirdik ve biriktirdiğimiz kutuları bugün yeni gelen premium ile beraber açacağız.
Yok ya.
Hem benim hesapta hem başkalarının hesabında efsane bir kutularımız var.
Tamam.
Eğer sizin hesabınızda bir sonraki videoda kutu açmamı istiyorsanız minimum biriktirmeniz gereken premium sayısı kırk ile elli olursa çok güzel olur.
Okay.
Hesabınızı bize Discord veya Instagram üzerinden verebilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Onları da açıklama ve yorumlar kısmına sabitleyeceğiz. Eğer bu tarz videoların daha da fazla gelmesini istiyorsanız çok bir şey değil, sizlerden elli like istiyoruz. Bu yeni bir gelme premium özel. Hemen elli like atarsanız canınızı yerim. Bu arada hala abone değilseniz abone olup zillerden de tümünü aktif hale getirirseniz on iki bin abone olacağız arkadaşlar. Bu akşam saat sekizde YouTube'da canlı yayındayız. Sizlerle beraber yine her zamanki olduğu gibi odalar kuracağız. Haberiniz olsun. Akşam saat sekizde yayında hepinizi bekliyoruz. O zaman sizleri daha fazla bekletmek istemiyoruz. Hızlı bir şekilde kutularımızı açmaya başlayalım. Ben ilk ısınmak için malzeme sandığından başlamak istiyorum. Ondan da yirmi bir tane var. Biraz da G paramız var. Onlardan da açacağız. Ben bir direkt bir onlu girmek istiyorum abi buradan. Çok bir şey beklemiyoruz. Önemli olan klasik ve premium sandıklarda. Onlarda biraz daha var. Biz bir hesabımızda bu kadar var. Baktık güzel bir şey çıkmasını istiyoruz artık. Çünkü hesabımız o kadar çok bomboş ki arkadaşlar. Cidden hesabımızda hiçbir şey yok. Hatta direkt size hesabımızı göstereyim. Gerçekten hesap bomboş arkadaşlar. İnşallah güzel bir şey çıkaracağız. Bu klasikten bir buz diyarı çıkarmamız yok mu arkadaşlar? Aynen. Devam edeceğiz. G paraya gerek yok. Ondan sonra bir daha bir tık daha soracağız. Bunları direkt bitiriyorum çünkü önemli olan klasik ve premium. Onlardan güzel bir şey çıkması gerekiyor. Buradan ne çıktı? Güzel bir şey çıkartır mı bize? Buradan zannetmiyorum zaten güzel bir şey yani. Bir onu daha patlatsak mı yoksa biraz tekli gidelim. Bir iki tane tekli gidelim. Sonra direkt onunla gireceğim arkadaşlar. Bunu direkt geçiyorum. Dur.
Malzemeden vermez ya.
Aynen malzemeden pek bir şey çıkmaz da şu anasını sattığımın tuşu çalışmıyor.
Al kırdım kırdım.
Dileğimiz tabii ki de yalnız bu zarif öfke seti yani idare eder ama biz elimizi tutacağız. Evet gelmedi. Gelseydi zaten şaşardım. Ben direkt bir onlu patlatıyorum sizin için. Sizin şansınız olsun bu. Bakalım inşallah şansınız çok güzeldir. Çünkü benim şansım kötü arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Geldi abi. Ne geldi? Oğlum kimsede şans yok ya. Full gümüş parçacıyla şapka verdi. Neyse olur öyle. Bir tane daha açacağım. E, açtım. Geldi mi? Bir şey geldi agam be. Neyse tamam. Bunu direkt hızlı geçmek istiyorum abi. Bundan belki o kadar güzel çıkacak bir şey zannetmiyorum zaten. Bunu hızlı bir şekilde. Oğlum az önce şeydi ben çok hızlı geçtim. Bir saniye. Bunu da açtık. Gönderdim abi. Bir tane daha bastım. Tamam başka bir şey de olmadı. Bundan yine bundan basıyoruz. Yine ne gelecek? Kesin motosiklet gelecek ya. Aa şapka geldi. Gelmişseydi bu arada çok güzel olur. Müneccim gibi olur yemin ediyorum.
Tabii efendim.
Tamam hiç sıkıntı değil. Biraz bunları hızlı bir şekilde geçelim. Geç abi bunları direkt. Önemli olan klasik ve zaten premiumlar. O premiumlarda biraz yavaş yavaş geçeceğiz. İyi buradan klasik verdi. Tamamdır. Devam devam devam. Kaç şeyimiz kaldı? bir K. yedi yüz. Bundan da bir tane. Tam son bir tane daha açtım. Bunu direkt böyle yaptım. Buradan gümüş parçacı verdi. Oğlum oyuna ne oldu? Oyun çöktü bir an. <laughs> Heyecanlandı arkadaşlar oyun. Şimdi geldik Zuna'nın zart dediği zort yere dediği. otuz dört tane klasik, otuz dört tane de premium var. Gerçekten sayılarımız çok güzel. Benim dilimizi bir tutalım arkadaşlar. Benim dileğim tabii her zamanki olduğu gibi buz M dört yüzde abi hiç yok ki oğlum, dilek yok. Agam bu ben bunu çıkartayım zaten, alın beni arkadaşlar. Direkt alın yani.
Tamam.
Gönderdik abi. Haydi bakalım on taneden güzel bir şey patlatır mısın? İlk kutudan yok mu bir buz M dört çıkması? Bir altın bir şey parlarsa çok güzel olur.
Parlasan zaten dişimi kıracağım kankam ya. Ya yeter ama bir tane güzel bir şey çıkartsan. Hatta direkt bir tane daha onunla, bir tane tekle. Hatta iki tane tekle, bir tane onunla gideceğim.
Lan ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
İki tane tekle ama tam gireceğiz bu sefer. Bu sefer çıkması lazım artık. Hesapta mı sıkıntı var, bende mi sıkıntı var? Onun hiçbir fikrimiz yok arkadaşlar. Çünkü uzun zamandır premium açıyoruz ya da uzun zamandır oyuna para yatırıyoruz. Yüklü miktarda para yatırıyoruz ve ondan da çıkmıyor. altı bin yedi bin U C'ye yatırdık ama hiçbir şey çıkmadı.
Aga be.
Garip, enteresan bir oyun. Gerçekten bu oyun bizi hiç sevmiyor arkadaşlar ya. Hiç gramla şansımız yok. Kaç tane açtık? Tamam, ben bir onlu patlatıyorum. on tane geldi abi. Bir şey gelirse taktiğimiz harika olacak. Eğer gelmezse başını aldık demek oluyor. Bakalım güzel bir şey çıkartacak mı bize oyun? Geldi mi? Güzel bir şey patlat ve ah be, buz M dört geliyordu var ya, buz M dördü hissettim ben.
Hadi. Ee,
Orman fısıltısı başlığı.
bu M dört zaten yukarıdan belli olur.
Aynen, buz M dört zaten bir çıkarsa çok güzel olur arkadaşlar gerçekten ya. Vallahi keşke bir tane çıksaydı. Nerede bununla başlığımız? Oğlum ya iki, iki aşağısına indirseydin direkt buz M dört geliyordu ya. Aynen. Ya sen şaka yapıyorsun cidden. Tam da onunla giriyorum, bu sefer geldi arkadaşlar. Buz M dört yüzde bir buçuk milyon geldi. Geldi geldi bak bu sefer. Hadi bebeğim, güzel bir şey patlattın bize. Verdim buz M dört. Ah be. Bir tane daha gelseydi. Bak bir tane dönseydi. Şunun sonunda dönerim acaba. Bu premiumda artık işimiz kalacak ya. otuz dört tane premiumumuz vardı. Daha, daha çok hesaplarımız var. Ve ah!
Ay!
Ay akrep verdi. Turşunun intikamı. Ben dedim ama bak size sonunda bir şey verecek demedim mi? Dedim mi demedim mi? Ben biliyorum, hissettim. Turşunun intikamı akrep.
Dedim vallahi.
Oğlum hilem agam, keşke şey verseymişim. Oğlum ben bunu ne yapacağım ya?
Ne bileyim abi.
Bir tane onunla girdim direkt. Haydi bakalım. Geldi mi? Güzel bir şey patlattın sen bizi. Mutlu edersin bence premium ya. Premium bizi mutlu edendir. Ya sen şaka mı yapıyorsun ya? Sen şaka mı yapıyorsun?
Benim bence bir şey verecek.
Bence garanti bir şey verecek ya. Mars, bu sefer senin şansını açıyorum kardeşim. Açtım vallahi.
O abi ban yedin galiba.
Eyvah. Eyvah herhalde. Haydi senin şansına. Senin şansın o sefer Mars'ım. Verdin. Mars senin şansın yok. Senin şansın yok.
Eyvallah abi.
Eyvah. Eyvah. Bu benim şansım olsun. Ayakkabı verdi. İyi, ayaklarımız üşümez. Bu da sevgili takipçilerimize özel bir şeydi. Güzel bir şey geldi mi? Geldim de. Gelmiyor. O zaman bir tane onunla girdik ve bir onunla girdik bence. Güzel bir şey geldi mi? Garanti güzel bir şey dönecek gibi hissediyorum. Büyük hissettim. Büyük hissettim çünkü. Açtık. Güzel bir şey döndür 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 döndür. Ulan puh ulan, kimsede mi şans yok? Agam kimsede şans yok arkadaşlar. Gönderdik. Gelecek mi? Bu sefer gelir ya. Ben bir onu daha girmek istiyorum. Aha! Ah!
Ay!
Pofuduk başlık. Açıyorum bir onlu. Bir onlu geldi. Bak bu sefer güzel bir şey geldi. Bak hissettim, geldi geldi.
Geldi. Geldi. Net yeni geldi. Net yeni geldi.
Geldi geldi. Yalnız geçenkilere göre bu sefer çok güzel bir şey döndü hesaplarda. Döndür bir şey daha.
Harbiden bu arada.
Döndür bir şey. Döndür.
Verdi, net yeni verdi.
Döndür. Puh ya. Puh, Allah seni kahretmesin ya. Ya agam yapacak bir şey yok arkadaşlar yani. Bir başlığımız var. Evet, başını verdi arkadaş. Şimdi diğer hesaplarımıza geçiyoruz. Orada da efsane kutularımız var. Arkadaşlar Mars'ın hesabına girdik. Hemen hızlı bir şekilde hesaba girerken mumya bizi karşıladı. Biraz kutularımız var arkadaşlar. Çok bir şey değil ama açacağız. Belki güzel bir şeyler çıkabilir. Oo, Mars'ın bu popülerlikleri bana mı gönderiyorsun kardeşim?
Popülerlikler sana atacağım, bekle sen.
Onları da kes. Onları savaşı geliyor.
Aynen aynen kesin kesin bana atarsın. <laughs> Kutumuzu bir gönderdik. Hadi bakalım güzel bir şey çıkarsa baya güzel olacak. M dörtte falan giderse böyle şahane güzel olur. Açtık, ne geldi? Bir tane maske geldi ulan. Keşke güzel bir şey çıksaydı ya. Hadi bakalım kutuya devam ediyoruz arkadaşlar.
Abi buz M dört çıkar.
Eee beş bin U C mi atacaksın?
Anında beş bin ucu attım hesabına. Anında bak.
Allah'ım ne olur.
Aynen öyle.
Allah'ım ne olur. İnşallah çıkar, inşallah çıkar. Devam ettik abi. Hadi bir tane daha patlatalım. Güzel bir şey gelir mi? Hadi beş bin U C'de de aldım bak. Mars alır mı U C'yi ama? Haberin olsun. Verdi mi?
Onu çıkar da hele.
G parayı harcayayım mı?
Ee, onu harcama. Silah yükseltme şey yap. Silah yükselt.
Tamamdır o zaman. Bir tane malzeme açayım arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Dediğimiz gibi eğer sizin hesabınızda böyle kutular varsa ya da biriktirmişsiniz mutlaka biriktirin. Hesabınızda kutu açalım videosu yapacağız arkadaşlar. Peki hesabınızı bana nasıl vereceksiniz? Açıklama ve yorumlar kısmına vereceğimiz Discord ve Instagram sunucusundan mutlaka bizlere ulaşabilirsiniz. Ben gönderiyorum. Haydi bakalım. Belki güzel bir şey gönderirsin on bir taneden. Belki güzel bir gönderdik abi. Evet. Gümüş parçacığımızı da verdi.
Burada malzeme var mı?
Ney?
Malzeme var mı burada?
Bilmiyorum ki, bakalım bir saniye. Bakalım belki gelir. Bakalım malzeme malzeme yokmuş. O zaman izle.
Allah çok lazım burada abi.
<clears throat> Vallahi kardeşim gönderiyorum o zaman. Hop geldi. Aa elli. İyi elli değildir oğlum. Sıkıntı değil. Yarısı yani olabilir yani kardeşim, böyle şeyler olabilir yani. No problem o. Benim hesabım az olsa güzel bir şeyler çıktı. Ben yükseltebilir silah istiyorum çünkü sürekli Royal Pass'ten gelen bir yükseltebilir silahlarım var. Yani bir kere de kendi emeğimle böyle kendi şansımla açmak istiyorum. Millet açıyor, buz M dört çıkıyor, ne bileyim araba çıkıyor, Pagani çıkıyor, Lamborghini çıkıyor. Bunlar kime çıkıyor? Onu anlamıyorum. Bana çıkmıyor galiba arkadaşlar. Öyle bir şey yani. Kaldı sekiz kutumuzdan yedi kutuya düştük. Bakalım buradan güzel bir şey verecek mi? İnşallah verirsin. Evet, askeri pantolon kardeşim. Mutlaka giy bunu. Tamam, üşümezsen en azından. Sıkıntı yok. Askerlerin olduğu için yani üşüme biraz daha sıkıntı olur kardeşim. Çünkü onlarınki biraz termal. Sıkıntı olmaz. Gönderdim bak. Bu sana çok yakıştı kardeşim. Speed. Gönderdik abi. Bakalım güzel bir şey gelecek mi? Mars'ın hesabında hiçbir şans yok. Benden de şanssız bir hesapmış. Onu anlamış oldum. Güzel. En azından kendi şansımı direkt kendi hesabımda yaptım. Biraz daha güzel oldu. Güzel bir şey geldi mi?
Ne biliyorsun ya?
Geldi. Döndü.
Sana ben net geldi ya.
Bastım gel. Bastım gelmezse dayağı yedin.
Gelmezse botum.
Oy, o zaten öylesin de.
Ayıp değil mi lan?
Hop geldi. Evet. Bot musun Mars? Bunu yani onu söylemeye de gerek yoktu.
Galiba botum.
Güzel bir şey geldi.
Geldi, net geldi, net geldi.
Garanti ödül. Bu zaten bir şey değil.
Ya garanti.
Tamam al ya al hadi, ben bütün şansımı burada kullanıyorum. Geldi bu sefer. Bu sefer ciddi bir şey geldi. Oy, bu M dördü gördün mü?
Yapma ha şimdi U C yazmıyorsun.
Of. Kaan gibi olmasın. <laughs> Kaan hesabında da yanlışlıkla arkadaşlar bayağı bir vucu harcamıştık. Bugünün videomuz bu kadar arkadaşlar. Dediğimiz gibi eğer sizin hesabınızda böyle kutular varsa biriktiriyorsanız mutlaka bize ulaşın. Hala abone değilseniz abone olup zillerden tümünü hale getirmeyi ve like atmayı unutmayalım. Dediğimiz gibi elli like gelirse beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Güzel kutular açtık. Benim hesabımda güzel şeyler çıktı ama ben daha farklı bir şeyler istiyordum. Premium'dan yine gelen bu mini'yi çıkarsaydık daha güzel olurdu. Veya bu klasik sandıklardan bir tane buz M dört çıkarsaydık. Maalesef çıkmadı. Hesabımda şans yoktu ama hafif hafif şanslar gelmeye başladı. Kendinize çok iyi bakın. Akşam saat sekizde canlı yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.